Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Çocuğu okula giden annelere 5782 TL verilecek, 2024 yılı başvuru formu yayınlandı. Çocuğu okula giden ailelere destek, zam geldi. 5782 TL verilecek. Çocuğu okula giden annelere destek hakkında son dakika açıklaması geldi. Ocak 2024'te ihtiyaç sahibi olan ailelere destek ödemeleri, okunan okula göre yapılacak. Peki destek ödemesi ne kadar olacak? Sosyal ve ekonomik destek adı altında verilen SED ödemeleri ile ilgili E-Devlet Kapısı üzerinden açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada SED ödemelerine ilişkin şu ifadelere yer verildi. Ekonomik yoksulluk içinde olup da çocuklarının temel ihtiyaçlarını karşılayamayan ve yaşamlarını en düşük seviyede dahi sürdürmekte güçlük çeken ailelerin kendi kendine yeterli hale gelinceye kadar çocuklarının bakımı ve desteklenmesi amacıyla geçici bir süre verilen ekonomik destekler ile psikososyal destek sistemidir. Değerlendirme nasıl yapılıyor? Destek ödemesinin değerlendirmesi şu şekilde yapılıyor. Başvuru sonrası aile hakkında araştırma ve inceleme yapılır. Ailenin ekonomik ve sosyal şartları değerlendirilirken bölgesel şartlar, ailenin yaşadığı çevre, sosyal destek sistemleri, ailenin gelirleri, çocukların aile içindeki yeri, okula devam durumları, çocukların korunma ihtiyacı içinde olup olmadıkları, ailenin sorunlar ile baş etme kabiliyeti, aile içinde bireylerin iletişimleri, yaşanılan yerin fiziki koşulları gibi hususlar göz önünde bulundurulmaktadır. SED kapsamında olmadığı değerlendirilen kişilere mail veya yazılı ortamda bilgi verilmektedir. Başvuru sonrası yapılan inceleme sonucu uygun görülmeyen ailelere, yönetmelik kapsamı dışında olan yetişkinlere ve çocuğu olmayan ailelere, SED desteği verilememekte. Bu aileler aynı ve nakdi yardıma ihtiyaç duyuyor iseler sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına yönlendirilmektedir. Ne kadar? Bu destek kapsamında çocuğu okula giden ihtiyaç sahibi vatandaşlara her ay ödeme yapılıyor. Söz konusu destek ödemesine ise 2024 yılı zammı geldi. Gelen zam ile birlikte SED ödemeleri şu şekilde olacak. Okul öncesi için ödeme 2421 liradan 3614. İlköğretimde okuyan çocuk için 3632 liradan 5421. Orta öğretimde okuyan için 3874 liradan 5782. Yükseköğrenimde okuyan için 4358 liradan 6505.
Başvuru şartları açıklandı. Söz konusu destek ödemesine başvuru yapacak vatandaşların aşağıdaki şartları taşıması gerekiyor. Haklarında bakım tedbiri kararı verilerek sosyal hizmet kuruluşlarında bakılan ve desteklendikleri takdirde ailesi veya yakınları yanına verilebilecek çocuklar. Ekonomik yoksunluk nedeniyle desteklenmedikleri takdirde korunmaya muhtaç duruma düşecek olanlardan haklarında bakım tedbiri kararı alınmaksızın sosyal ve ekonomik destek hizmetinden yararlandırılarak ailesi veya yakınları tarafından bakılabilecek çocuklar. Bakım tedbir kararlı iken yaş sınırlarını tamamlamaları nedeniyle sosyal hizmet kuruluşlarından veya koruyucu aile yanından ayrılanlardan iş ve meslek edinme kursuna veya eğitimlerine devam eden veya bir iş ve meslek sahibi olamayıp desteklenmedikleri takdirde muhtaç duruma düşecek olan gençler. Olağanüstü bir felaket, tabii afet, hastalık veya kaza geçirerek belirli bir süre kendisinin ve geçindirmekle yükümlü bulunduğu aile fertlerinin temel ihtiyaçlarını karşılayamayacak durumda olanların çocukları ile hayati tehlike arz eden ve ameliyat gerektiren durumlarla karşılaşan veya vefat eden kişilerin çocukları. SED yardımı nasıl alınır? Bir dilekçe ile Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne veya Sosyal Hizmet Merkezi Müdürlüklerine şahsen başvurulur. Ayrıca e-Devlet üzerinden de başvuru yapılabilmektedir. www.turkiye.gov Sosyal Ekonomik Destek 10 Basvuru üzerinden Sosyal ve Ekonomik Destek Hizmeti Ön Başvurusu yapılabilmektedir. Başvuru sonrası, meslek elemanı müracaatçı ile bir ön görüşme yapar. Durumunun sosyal ve ekonomik destek ile desteklenmesi uygun olduğu kanısına varıldığı takdirde müracaatçı için bir dosya açılır.